Bir F sınıfının kötü bir günü. <laughs> Şimdi hemen geçelim videomuza. Günlerden bir gün pazartesi günüydü. Ve çocuklar eşyalar getirmişti. Pardon. Öğretmenleri ise çocuklara bugün beden yaptıracaktı. Ve çocuklar da bu duruma hem mutluydular hem de üzüntülüydüler. Çünkü hiçbirisinin doğru düzgün bir kıyafeti yoktu.
Neden olduğunu şimdi anlatacağım.
Ve bu nedenle çocuklar üzülüyordu. Bu yüzden bedene çıkmadılar. Öğretmenleri onlara çok güzel bir şey yaptı. Ve şimdi siz bunu izleyin. Hemen bir şey şöyle tutturmam lazım.
Abla bir içine toplasana.
Evet çocuklar. Bugün okulun ilk günü. Ne yaptınız, ne ettiniz bir söyleyin bakalım ya. Yani okulun ilk günü değil de pazartesi. Artık çocuklar mutlu bir haberim var. Her pazartesi ne yapacağız sizce?
Beden.
Beden yapacağız. Ve her bedende size çok mutlu şeyler anlatacağım, biliyor musunuz? Neyse. Şimdi ilk önce evet çocuklar, şimdi hepiniz ne yaptığınızı yanıma gelip söyleyin. Öğretmenim ben <clears throat> babaannemgile gittim. Çok güzeldi. Aferin Uzay. Peki gel. Neydi ya ismin?
Asel.
Asel değil. Lina'cığım. Sen anlat bakalım neler yaptın. Ben de anneannemin yanına gittim. Köye gittim öğretmenim. Çok güzeldi. İnek.
İneklere bindim.
Evet, ineklere binmedim. Atlara bindim ben. Çok güzeldi. İneklerle oyun oynadım. Çok sevdiğim boncuk tavuğumu kestiler.
Hmm, çok güzel. Çok güzel.
O, o yüzden orada ağladım. <laughs> Keşke öldürmeseydiler. Neyse. Üzüldüm ben de bu duruma. Neyse diğer arkadaşlarım konuşsun.
Hadi bakalım. Hadi.
Peki ya çocuklar, size şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Bakın çocuklar, kötü kötü şeyler söylemeyin. Zaten güvercin geldi. Neyse.
Görüyor musunuz oradaki güvercinleri? Neyse gittiler. Sen anlat bakalım Emir. Öğretmenim ben de
Tatilde.
tatilde denizde yüzdüm. Ve yaş tatili çok güzeldi. Yaş tatilinde ben çok eğlendim. Yüzdüm, havuzda yüzdüm. Aferin sana. Gel bakalım hemen. Geldim hocam. Ben havuzda yüzmedim. Ben denize gittim tatilde. Anneannemin yanına, babaannemin yanına.
Hatta Berkcan diye kuzenim vardı.
Sonra
Onunla yüzdük.
sonra onunla birlikte hikayeler anlatıp uyuduk. Evet çocuklar, şimdi ben size sınav notlarınızı okuyacağım ve siz de o sırada çok akıllı olmanız gerek.
Berkcan'la çok eğlendik. Tamam. Tamam.
Şimdi hemencik, pardon. <laughs> Hemencik okumaya başlayayım. Çok <laughs> meraklıyım. Ama ilk önce neyse bunda cevapları yazıyor. Ona göre yapacağım. Hemencik şöyle bir geçeyim. Kalemimi alayım. Sınav kağıtlarını koyayım. Burada da cevapları olsun ki daha kolay <laughs> yapayım. Şöyle yazayım bari. Çocuklar siz de teneffüse çıkabilirsiniz.
Tamam.
Teşekkürler öğretmenim.
Diriririrididi.
Bu başla.
Hemen onlara jelibon getireyim.
Evet ay.
Diriririrididi. Diriri diriri diriri. Çocuklar. Sınav notlarınızı okuyacağım birazdan.
Pardon okumayacağım çocuklar çünkü daha yapıyorum. Hemencik şöyle. Çocuklar bu arada size verdiğim, ben buraya koyduğum şeyleri teker teker yiyin. İsterseniz yarış yapın, isterseniz her şeyi yapın. <laughs> Teşekkürler. Hadi yarış yapalım. İlk önce ben bitireceğim. Nyam nyam nyam. Ay ben. Nyam nyam. Ben bitireceğim. Ay ben. Nyam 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 nyam. Ah üçüncü olamıyorum. <laughs> Üçüncü oldum ben. Üf ya ben de dördüncü olacağım. Evet dördüncü oldum düşündüğüm gibi. Neyse. Ben döneceğim. Ben bir tuvalete gidip geliyorum. Şöyle kamerayı. Pıt pıt pıt. <laughs> Neyse hemencik elimi de kurutayım. Loli loli. Kendi öğretmen yüzünden. Öğretmen bugün herkes kendine kıyafet tasarlayabilir mi? Tabii ki de hadi gidin tasarlayın bakalım. Öğretmen izin ver çocuklar kıyafet tasarlamamıza ve kıyafet tasarlayalım.
Oo.
Bu değil ama. Bileyim ki bu değil. Şimdi de kız yapsın.
Yıkayacağım.
Ben bunu istiyorum. Hatta bunu istemeyeyim bence. Bu değil.
Bence yılbaşı da olmaz.
Bence ben üstüme de mont olarak bunu giyeyim mi yok giyinmeyeyim.
Pembiş o şeyde.
Çünkü ben kızım. Ve kendimi güzel yapmam lazım. Çünkü kızlar güzel olur.
Erkekler bilmeyen
Neyse hemencik. Hemencik ben kendimi tasarlayayım. Çok güzel oldu. Şimdi hemen bir tane çorap seçeyim. Bir tane de ayakkabı ama güzel bir tane ayakkabı. Evet bence bu oldu. Bir tane de şey seçeceğim. Aa, çok güzel oldu. Şimdi de çanta alacağım. Hatta almayacağım. Evet benimki böyle oldu. Pardon. Sıra bende. Ben de Eymen'im arkadaşlar. Kendime çok yakışıklı bir şey yapacağım.
Bir tane yengem, hani ben eşmeyim ya, işte o Eymen, hatırladınız beni değil mi?
<laughs> Hemencik ben de yapıyorum. Adam akıllı bir hırka buldum. Hırka. Hırkasız adam mı olur ya?
Evet ya.
<laughs> Neyse. Ama üstüme doğru düzgün bir şey bulamadım. Bence bu değil.
Erkekler yakışıklı olur.
Bu ne alaka ya? Neyse. Ya bu bence olmadı.
Bence şu düğün ceketi var ya, onu giyeyim. Bir deneyeyim.
Bence bu olsun.
Hatta bu hoş.
Ayakkabı olarak bu mu olsun? Bence mavili. Çünkü ben mavi rengi seviyorum. Bir tane de kolye, tüm erkeklere haber verdim. Onlar da kolye takacakmışlar. Aa, arkadaşlar benimki de böyle oldu.
Ama
Şöyle. Siyah uzay yani ben de. Ben de ilk olarak böyle yakışıklı bir şey alayım. Bence bunu alayım. Kız. Arkadaşlar ben Eymen'im. Ben de altıma güzel bir şey. Pardon ben Eymen değilim arkadaşlar. Pardon ben Uzay'ım.
şaka yaptım.
Evet ben Uzay'ım. Ee, inşallah diğer arkadaşlarımızınkini göremiyoruz. Yasakmış öğretmenim dedi. İnşallah diğer arkadaşlarım İnşallah diğer arkadaşlarımdan takım olmam ya.
Bence bu çok güzel oldu.
Olmak istemiyorum.
Tek olmak istiyorum.
Çünkü hiçbirimizinkini göremiyormuşuz. Ve aynı şeyi yapanlar arkadaş oluyormuş, biliyor musunuz mu?
İnşallah hiç kimseyle aynı yapmamışımdır.
İnşallah hiç kimseye aynı yapmamışımdır.
Ben de bir tane şöyle bir şey <laughs> takayım. Bir tane şundan takmayayım. Ya öğretmenim özür dilerim de ben şeyimi değiştireceğim. Bir şey yapacağım. Oy, ay bu çok tatlış bence bu olabilir bilir. Bence çanta da alayım. Neyse. Hadi herkes kendikini giysin çocuklar.
Benimki hangisiydi ya?
Videoyu durdur, videoyu durdur.
Öğretmenim benimki böyle.
Aa, öğretmenim benimki de böyle. Aa, bir tek bileziklerimizin yeri şey.
Değişik.
Aynı olmuşuz.
Allah'tan bileziklerimizin ne aynı değil.
Ben de giyeceğim. Ama ben yapamadım öğretmenim. Hadi sen de yap bakalım.
Hemen yapayım.
Tabii ki de öğretmenim.
Ben Emi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben Emi'yim. Ve şimdi karakterimi kendim yapacağım. Arkadaşımınkini tam gör.
Bunu yapacağım.
Bu arada arkadaşlarımınkini yapmam.
Hepsininkini gördüm sanki. Tam görmedim ama. Bir tek bileziklerini gördüm.
Evet, bir tek bilezikleri.
Bileziklerini. O yüzden ben bilezik takmayacağım. Çünkü hepsi takmış.
Evet arkadaşlar. Şimdi hemen ben çorap alacağım. Ayakkabım bence ya bu olsun ya. Bu yakışıyor ya benim modelime yani tarzıma. <clears throat> Oh, aç bence bu olsun.
Ne yapıyor?
Kolye bence yapayım. Bakın böyle karizma yapacağım arkadaşlar. Vallahi ben size söyleyeyim. Vallahi karizma yapacağım. Evet arkadaşlar ben şimdi bunu giyeceğim.
Abla.
Ay hepimiz böyle olduk.
Abla.
Ben yerime geçiyorum. Pembe.
Abla.
Ben de. Ben. O zaman çocuklar onları atın. En iyisi. Tamam öğretmenim.
Üç saniye.
Atıyorum, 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 atıyorum ve attık. Çocuklar sınav notlarınız açıklandı ve hepiniz yüz aldınız. Sizi tebrik ediyorum. Neyse. Bu kadar uğraştım zaten de yorulmuştum. Şunu da koyayım. Ay neden halen gülüyorum ya. Çocuklar. Şimdi çocuklar gösterinde çıkacaksınız. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar burada bunu boş verin elimi. Çatlamış krem sürüyorum artık neyse. Çocuklar çıkabilirsiniz. Teşekkürler. Bir şey değil çocuklar. Hadi geçin bakalım. Serviste birinci yeri ben kaptım tekli. İkinci tekli benim. Üçüncü tekli benim. Dördüncü tekli de benim. Ve evet arkadaşlar bugünkü videom bu kadar da. Dur ben de bineyim bari arabamı. Evet arkadaşlar bugünkü videom bu kadar ve sizi çok seviyorum ve bay bay.